İşte size kumar, kumar tarihçesi ve kumar hakkında bazı değişik bilgiler. Kumarın tarihi oldukça eskiye dayanmaktadır ve çeşitli kültürlerde farklı biçimlerde ortaya çıkmıştır. İnsanlık tarihi boyunca kumarın çeşitli toplumlarda eğlence, sosyal etkileşim, talihin test edilmesi ve bazen de maddi kazanç amacıyla yapıldığı görülmüştür. İşte kumarın tarihçesi hakkında genel bir bakış. Antik çağlar. Kumarın antik çağlarda var olduğuna dair pek çok kanıt bulunmaktadır. Antik Roma ve Yunan dönemlerinde zar oyunları, at yarışları ve çeşitli şans oyunları popülerdi. Çin'de de antik çağlardan beri kumar oyunları oynanmaktaydı. Kağıt paraların icadı ile birlikte kart oyunları ve diğer şans oyunları Çin kültüründe yaygınlaştı. Ki Orta Çağ. Orta Çağ'da Avrupa'da bazı dönemlerde kumar yasaklandı veya sınırlı hale getirildi. Ancak bazı yerlerde halk arasında sıkça oynanan oyunlar devam etti. Rönesans ve sonrası. Rönesans dönemiyle birlikte kumar tekrar popüler hale geldi ve Avrupa'da birçok kumarhane kuruldu. Yüzyılda Fransa'da modern rulet tekerleği icat edildi, bu da kumar endüstrisine önemli bir katkı sağladı. 4. 19. yüzyıl. 19. yüzyılın sonlarına doğru Amerika'da kumarhaneler büyük bir popülerlik kazandı. Özellikle Batı Amerika'daki altın madeni bölgelerinde kumar çok yaygındı. 5. 20. yüzyıl ve sonrası. 20. yüzyıl boyunca kumar endüstrisi dünya genelinde büyüdü. Las Vegas gibi kumar merkezleri büyük bir cazibe haline geldi. Teknolojik ilerlemeler, kumarın internet üzerinden oynanmasını da mümkün kıldı. Online kumar endüstrisi, dünya çapında milyarlarca dolarlık bir sektör haline geldi. Sırada kumar hakkında bazı değişik bilgiler var. Kumarın tarihinde birçok ilginç ve dikkat çekici olay mevcut. İşte bazı ilginç bilgiler. Kumarhane ve dostluk. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth, 1567'de kumarhaneleri yasaklamıştı. Ancak, 17. yüzyılda Fransız sarayında düzenlenen bir kumar oyunu sırasında, İngiliz elçisi, Kraliçe 2. Elizabeth'e olan borcunu ödeyebilmek için kumar oynamış ve kazanarak kraliçenin iyi niyetini kazanmıştır. Monte Carlo'nun yaratılmasını.
Monte Carlo, ünlü kumarhane şehri olarak bilinir. Ancak, 19. yüzyılın sonlarına doğru, Monaco Prensi Charles, ülkenin ekonomisini canlandırmak için kumarhaneleri yasallaştırdı. O günden bu yana, Monte Carlo kumarhaneleri dünya çapında ünlüdür. Monte Carlo yöntemi ve 2. Dünya Savaşı. 2. Dünya Savaşı sırasında, Amerikalı matematikçi Stanislav Ulam, nükleer bombanın tasarımını incelemek için Monte Carlo yöntemini geliştirdi. Bu yöntem, rastgele sayı üreterek ve olasılıkları hesaplayarak karmaşık sorunları çözmek için kullanılır. İronik olarak, adını Monte Carlo kumarhanelerinden almıştır. Kumarın istatistiksel yanılgı. İstatistiksel bir olasılık hatası, 1913 yılında Monte Carlo'da gerçekleşti. Rulet masasında siyah renk 26 kez üst üste geldi. Bu durum, oyuncuların yanlışlıkla belirli bir renge bahis yapmalarına neden oldu ve sonunda kumarhane büyük bir kayıp yaşadı. Blackjack ve sayma kartları. 20. yüzyılın başlarında, matematikçi Edward Thorp, sayma kartları yöntemini geliştirerek Blackjack oyununu yenmeye çalıştı. Bu yöntem, kartların deste içindeki oranları takip ederek oyunculara avantaj sağlıyordu. Thorpe'un kitabı Beat the Dealer, Kasayı Yen, modern Blackjack stratejilerine temel oluşturdu.